Diyor ki Müslüman aleminde diyor, bütün gücümüzle ılımlıları çoğaltmamız lazım. Diyor ki Müslüman aleminde diyor, bütün gücümüzle ılımlıları çoğaltmamız lazım. Ilımlı ne demek? Cihat şuuru olmayacak. Düzene karışmayacak. Yahudi kölesi olacak ama namaz kılacak, oruç tutacak. Düzeni Yahudi tanzim edecek. Sen Yahudi'ye ödeyeceksin her bir şeyin. Her satın aldığın malın yarısını Yahudi ödeyeceksin, ödemeye devam edeceksin. Düzene karışmayacaksın. O namaz kılacaksın. Kıl. Parayı ver. Kıl. Ilımlı demek cihat şuuru olmayacak. Yani insanların saadetiyle ilgilenmeyeceksin. Sömürüye sesin çıkmayacak. Yahudi'ye köle olacaksın. Böyle düşünen Müslümanları arttıralım diyor. İşte birinci rapor nasıl arttıracağız? Bunlara para verelim diyor. Bunları teşvik edelim. Aralarında zincir kuralım, destekleyelim, kuvvetlendirelim. İslam alemi bunlara hakim olsun ve Müslümanlık budur diye tanıtalım diyor. Onun için de Kur'an-ı Kerim bastırıyor, cihat ayetlerini çıkartıyor içinden.